Merhaba, bugünkü konumuz özellikle bilgi sistemleri müfettiş yardımcıları için çok kritik. BT risk envanterleri. Ama bu sefer sadece maddeleri kontrol etmeyeceğiz. Hayır, tam tersi. Bir dedektif gibi satırların arasına dalıp o envanterin arkasında yatan gerçek hikayeyi nasıl ortaya çıkarırız ona bakacağız. Bakın, bu cümle aslında her şeyin özeti. Eğer kariyerinizde bir adım öteye geçmek istiyorsanız, yani sadece bir kontrol eden değil, gerçek bir denetçi olmak istiyorsanız bu mantığı benimsemeniz şart. Çünkü asıl işiniz o rakamların, o tabloların anlattığı hikayeyi çözmek. Peki bugün neler konuşacağız? Şöyle hızlıca bir bakalım. Önce şu kontrol listesi mantığından bir kurtulacağız. Sonra hepimizin aynı dili konuşması için bazı temel terimlere bakacağız. Bir riskin yapısını, yani anatomisini masaya yatıracağız. En kritik kısım, tehlike işaretlerini nasıl fark edeceğimiz. Ve son olarak da benim çok sevdiğim bir tabir olan karpuz sendromuna değineceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, ilk durağımız kontrol listesinin ötesi. Burada en önemli şey zihniyeti değiştirmek. Bakın, bir risk envanteri denetim dönemi geldiğinde doldurulup rafa kaldırılan tozlu bir doküman değildir, olmamalıdır. Aksine o envanteri şirketin, bankanın dijital sinir sistemi gibi düşünün. Her şeyin anlık olarak izlendiği, kurumun teknolojik sağlığını, hatta kültürünü yansıtan canlı bir harita. Üst yönetimin masasına giden kararları bile doğrudan etkileyen, yaşayan bir mekanizma aslında. Peki, bu yaşayan mekanizmayı analiz edebilmek için ne lazım? Tabii ki doğru bir dil. Herkesin aynı şeyi anladığından emin olmalıyız. O yüzden şimdi müfettişin sözlüğüne bir göz atalım ve sıkça birbirine karıştırılan iki temel kavramla işe başlayalım. Şimdi, risk evreni ve risk envanteri. Bu ikisi arasındaki fark, devasa bir kütüphanedeki tüm kitaplarla sizin okumak için seçtiğiniz ve masanızın üstünde duran kitaplar arasındaki fark gibi. Risk evreni, o kütüphanedeki teorik olarak başınıza gelebilecek her şeydir. Ama risk envanteri sizin kurumunuza özel, somut risklerdir. İşte sizin müfettiş olarak bakmanız gereken şey bu. Envanterde siber saldırı gibi genel bir başlık görüyorsanız bu bir tehlike çanıdır. Orada İstanbul Veri Merkezi'ne yönelik devlet destekli bir DDoS saldırısı gibi spesifik, somut bir tanım olmalı. Eğer liste genel ifadelerle doluysa bilin ki o iş baştan savma yapılmıştır. Ve tabii ki o meşhur üçlü savunma hattı. Birinci hat, yani operasyonel ekipler riski sahiplenir. İkinci hat, yani risk yönetimi onları denetler. Üçüncü hat, yani siz, yani iç denetim her iki hattında işini doğru yapıp yapmadığına dair güvence verirsiniz. Ama sahada ne oluyor biliyor musunuz? En büyük hatalardan biri şu. Risk yönetimi departmanı, yani ikinci hat, oturup tek başına o envanteri dolduruyor. Operasyonel birimlerin haberi bile olmuyor. Bu, risk sahipliği dediğimiz prensibin tamamen yok sayılması demek. Riski asıl yaşayan ve yönetecek olan ekibin süreçten dışlanması kadar tehlikeli bir şey olamaz. Gelelim şimdi bir riskin anatomisine, yani bir riski oluşturan parçalara.
Envanterdeki her bir satır aslında dört temel bileşenden oluşur. Sizin de işiniz bu dört parçanın hepsinin yerli yerinde, doğru ve birbiriyle tutarlı olup olmadığını kontrol etmek.
Bu formül çok basit aslında. Ortada korunması gereken değerli bir varlık var, mesela müşteri veri tabanı. Bu varlığa zarar verebilecek bir tehdit var, diyelim ki fidye yazılımı saldırısı. Tehdidin sızabileceği bir zafiyet var, mesela güncellenmemiş bir işletim sistemi. Ve son olarak bu riski azaltmak için koyduğunuz bir kontrol var, mesela bir güvenlik duvarı. Bakın, bu dördünden biri eksikse, yanlış tanımlanmışsa veya mantıksızsa o risk değerlendirmesinin hiçbir anlamı kalmaz, çöp olur. Ama işin bir de gizli boyutu var. Envanterde yazanlar kadar yazmayanlar da önemli. İşte burada gölge BT yani Shadow IT devreye giriyor. Pazarlama departmanının BT'den habersiz kullandığı o bulut tabanlı anket aracı ya da finansın kullandığı o bilinmedik dosya paylaşım sitesi, bunlar envanterde yoktur ama kurum için en büyük kör noktalardır. Mutlaka sorun. Sizin onayınız dışında kullanılan uygulamalar var mı diye.
Ve geldik en kritik denklemlerden birine, doğal risk ve artık risk. Doğal risk hiçbir kontrol yokken riskin seviyesi. Artık risk ise kontrolleri uyguladıktan sonra geriye kalan. İşte sizin buradaki göreviniz aradaki matematiği sorgulamak. Eğer size sunulan envanterde çok yüksek seviyedeki bir doğal riskin sadece çalışanlara e-posta gönderdik, farkındalık eğitimi verdik gibi bir kontrolle düşük seviyeye indiği yazıyorsa orada bir problem var demektir. Bu gerçekçi bir değerlendirme olamaz.
Tamam, teoriyi anladık. Şimdi gelelim işin en heyecanlı, en pratik kısmına. Sahaya çıktığınızda bir envanterin makyajlı olup olmadığını, yani gerçeği yansıtıp yansıtmadığını anlamanızı sağlayacak o tehlike işaretleri neler? İşte size bir saha rehberi. Bakın, bu tablo sizin adeta pusulanız olacak. Diyelim ki envanteri açtınız ve bütün risklerin son güncelleme tarihi aynı, hem de sizin denetime gelmenizden bir gün öncesi. Ne düşünürsünüz? Belli ki bu iş sırf denetim için yapılmış bir tık atma egzersizi. Ya da tüm artık riskler düşük veya orta seviyede. Hiç mi yüksek risk yok bu kurumda? Bu ya gerçekçi olmayan bir iyimserliktir ya da bir şeyleri saklama çabasıdır. Risk sahiplerinin hep BT personeli olması da başka bir alarm. Demek ki iş birimleri topu BT'ye atmış, kendi risklerini sahiplenmiyor. İşte bu gibi durumlarda durup bir dakika, burada neler oluyor diye sormanız gerekiyor.
Ve geldik son bölüme. Belki de en sinsi, en tehlikeli duruma. Her şeyin raporlarda, sunumlarda mükemmel göründüğü ama kapıyı aralayıp içeri baktığınızda tam bir kaosun hüküm sürdüğü o meşhur sendroma.
Buna karpuz sendromu diyoruz. Neden karpuz? Çünkü dışı yeşil. Yani raporlarda her şey yolunda, problem yok deniyor. Ama içini bir kesiyorsunuz, kıpkırmızı. Yani operasyonel gerçeklikte işler kana alıyor. Ekipler sürekli sistem hatalarıyla, kesintilerle uğraşıyor. Ama yönetime giden raporda her şey güllük gülistanlık. İşte sizin göreviniz o yeşil kabukla kırmızı iç arasındaki bağlantıyı kurmak.
Peki tüm bu anlattıklarımızdan sonra sizin göreviniz ne? Kısaca özetleyelim. Size sunulan her varsayımı sorgulayın. Envanterdeki bilgileri, zafiyet tarama sonuçları gibi, olay kayıtları gibi gerçek verilerle karşılaştırın. Bir kontrolün sadece var olup olmadığını değil, işe yarayıp yaramadığını sorgulayın. Rakamların arkasındaki hikayeyi anlamaya çalışın. Ve unutmayın, en tehlikeli riskler genellikle o listede olmayanlardır. Onları arayın. Unutmayın, sizin asıl değeriniz bir şeyleri onaylamak değil, yanlışları ortaya çıkarmaktır.
Öyleyse bir sonraki denetiminizde masanıza o envanter geldiğinde kendinize şu soruyu sorun. Bu belge bu kurumun gerçeklerini mi yansıtıyor yoksa sadece görmek istediklerini mi? İşte bu sorunun cevabı sizin sadece bir denetçi mi yoksa kuruma gerçekten değer katan bir güvence mekanizması mı olduğunuzu belirleyecek.